Bir dakika Excel video serisine hoş geldiniz. Bu videoda sizlere indeks ve sıralı fonksiyonunun Excel'in yeni fonksiyonlarından arkadaşlar birlikte kullanımını göstermek istiyorum. İndeks ve sequence'i kullanacağız. Bakınız şöyle düşünelim. İndeks bizim ne yapıyor? Bir veri alanından tablo veya belirttiğimiz veri alanından istediğimiz satır ve sütundan matris gibi düşünüp bize veriyi getiriyor. İndeksimizi oluşturalım, indisimizi, tüm tablo alanımızı verelim. A1'den de olur, şeyden de olur. İkinciden de olabilir. Şimdi geldim. Kaç satır? İşte iki satır, üçüncü sütun gibi düşünebilirsiniz. Ama bunun yerine bakın sıralı fonksiyonunu. Bu bize üretiyordu biliyorsunuz. Sıralı değer üretiyordu. 10 tane 5 tane. Ne kadar üret? Satır say kadar üret. Dolayısıyla tekrar veri alanını veriyorum kendisine. Ondan sonra evet üretti bana. Bastığımda bütün veriler gelecek. Ama diyorum ki bir dakika, kaç sütundu? Bir sütun değil. İstediğim sütunlara vereceğim. Bizim biliyorsunuz dizi sabitlerimiz var. Bu büyük parantez arkadaşlar. Braces. Efendim 3. ve 5. sütunları istiyorum diyorum. Braces'la ve işim bitti. Yani bu veri alanından 3. evrak numaraları, 5. de ürün adları onların çekmiş oluyorum. Tabi bu arada farklı koşullar, farklı kullanımlarda yapabilirsiniz arkadaşlar. Sizlere bir birlikte kullanım.